Herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? Yine bir kutu açılım videosu. Tabii yine de kutu açılım videosu He-Man'le. Bu Netflix'te yayınlanan He-Man'in bu kostümle figürü. Şimdi benim yaşıtlarım, daha önce de söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Bu He-Man'i çok sevmiyorlar. Hatta He-Man olarak bile görmeyen var. Ben tekrar söylüyorum. Değişimin ve gelişimin önünde hiçbir şey duramaz. Değişimin değiştirmeyeceği tek şey değişimin <laughs> kendisidir. O sebepten He-Man'in tipiyle oynanmadıktan sonra, yani tipiyle derken böyle çok fazla oynanmadıktan sonra, gelip de He-Man'i <laughs> zenci yapmadıktan sonra ya da ne bileyim böyle pembe pembe giydirmedikten sonra bence He-Man'e kostüm de değişebilir ileriki bölümlerde. Tabii He-Man'i ilk bölümde öldürüp de başka birini başa koymamak şartıyla ben okeyim. Bu figüre de bayıldım açıkçası. Çok sevdim. Yani kostümünü çok sevdim ben. Hani benim gibi, benim yaşıtım He-Man'ciler pek beğenmiyor ama ben sevdim. Netflix'teki animasyonu da beğenmiyorlar ama ben onu da beğendim arkadaşlar. Bir de artık daha önceki şeylerde söylediğim gibi, kutu açılımlarında söylediğim gibi artık He-Man'in Prens Adam kimliğinden kurtulup 80'li yıllardaki Filmation firmasının yaptığı animasyonlardan kurtulup artık biraz daha hani kendine yakışan tarza dönmesi lazım diye düşünüyorum. Hatta işte bu son çıkan neydi? Verse, ne Verse'da adı aklıma gelmedi. İşte Masterverse figürlerini zaten He-Man'i iyice artık bir Conan-vari hale getirdiler. Bence çok yakışmış diyelim. Ve işte şöyle bir göstereyim figürü yakından. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Beli oynuyor. Kolları oynuyor. Bir ufaktan bir açalım bakalım figürümüzü. Ama önce bir tabii açmadan bir kutuyu bir görelim arkadaşlar. Kutuda He-Man Masters of Universe burada bir anlatmış işte Power Attack. Gördüğünüz gibi işte kolunu, kılıcını koluna takarsan şöyle olur. Gördüğünüz gibi bir kılıç, bir kalkanı var. Kılıcı biraz farklı. Kutunun arkasında ise He-Man figürünü nasıl kullanacağımız gösteriliyor. Biz oynamayacağımız için bizim çok da bunlarla işimiz yok. Özellikle benim. Ben ne yapacağım? Bunu alacağım, sergileyeceğim. Benim rafımda, figür rafımda duracak diyelim ve ufaktan başlayalım bakalım açmaya. Ne var? Falçata kullanmayı çok sevmiyorum ben, yani maket bıçağı. O sebepten makas kullanıyorum. Biraz sıkıntı maket bıçağı kullanmak. Ev kazalarına birebir davetiye çıkartıyor. O yüzden ben makas kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden makasla kibarca açalım bakalım figürümüzü. Şöyle bir kalkanı var. Arkadaşlar koluna takılmalı şöyle bir kalkanı var. Kılıcını çıkaralım bakalım He-Man abimizin.
Zarar vermeden kılıcına. Gördüğünüz gibi koluna takmalı da kılıcı. Bu animasyonda kılıcı biraz daha büyük yapmışlar eline. <laughs> Diyelim kılıcı kalkana ayırdıktan sonra He-Man'in figürünü açalım arkadaşlar. Şuradan yırtabiliyor muyuz bakayım. Yırtabiliyoruz. Kutuya zarar verdik ama kutusunda saklamayacağız nasıl olsa. Ben en azından kendi adıma saklamayacağım. Şuradan kesebilirim. Efendim tamam. <laughs> Yok. Ve işte figürümüz de çıktı arkadaşlar. Yüz detayları çok iyi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de pelerin detayı eklenmiş He-Man'e. He-Man'in pelerin kullandığını sadece He-Man filminde gördük biz.
Gerçekten mi?
Evet, He-Man filminde sadece pelerin kullandı. Başka bir <laughs> yerde He-Man'in pelerini olmadı. He-Man'i biz pelerinsiz olarak biliriz. Hatta 2002 animasyonunda da öyle bir konuşma var.
Çok güzel
Bu He-Man'in koluna takılan kılıcı, bu da böyle takalım. Ters taktım. Kalkanı. Yok, doğru da yok, böyle takılacak. Nasıl takılacak bulamadım arkadaşlar, herhalde böyle. Böyle. Yani bence figür olarak çok güzel. Ben beğendim. Sergilenmesi nasıl duruyor bakalım. Sergilenince nasıl duruyor bir de ona bakalım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, sergilendiği zaman da arkadaşımız böyle duruyor. Yani saç detayı gördüğünüz gibi biraz daha farklı mı? Bu klasik kostümüyle bunun arasında saçında çok az bir şey var, farklılık var ama ya gerçekten çok güzel bir figür arkadaşlar. Alıp böyle sergilediğiniz zaman bence gayet güzel duruyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olur, videoları beğenir, izler, paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Bir de şöyle bir He-Man'imiz var. <laughs> Güzel bir raf oldu. Şimdi bir tane daha gelecek He-Man'imiz var. Güzel bir koleksiyon oldu diye düşünüyorum. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim.